Ben doçent doktor Nilüfer Galip Çelik, Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Çocuk Alerji ve İmmünoloji Bilim Dalı öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere Avrupa Aşı Haftası etkinlikleri çerçevesinde aşılama ile ilgili bir takım bilgiler aktarmak istiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü Avrupa Birimi iki bin beş yılından bu yana yirmi dört otuz Nisan haftasını Avrupa Aşı Haftası etkinlikleri çerçevesinde değerlendirmekte ve halka yönelik bir takım bilgilendirme etkinlikleri düzenlemektedir. Aşılama bilindiği üzere insan ve hayvanlarda hastalık yapan virüs, bakteri gibi mikroorganizmaların zayıflatılmış veya öldürülmüş şekilde sağlam kişilere belirli dozlarda verilerek vücudun bağışıklık kazanmasını sağlayan biyolojik maddelerdir. Aşılar bugün gerek dünyada gerek ülkemizde e, üretim aşamasından dağıtım aşamasına kadar birçok e, testlerden geçerek güvenilirlik ve standartizasyonları yapılmış şekilde e, üretilmekte ve çocukların e, ve toplumun sağlığı için kullanılmaktadır. Bugün dünyada birçok hastalığın aşılama sayesinde tamamen ortadan kalktığını biliyoruz. Aşılar halk sağlığı açısından yaşanan en büyük ilerleme aracıdır. Ülkelerin ekonomisine ve sağlığına büyük etkileri vardır. Bugün hastalıklar için e, harcanan paradan çok daha azıyla hastalıklardan korunmak mümkün olmaktadır. E, dolayısıyla aşılamanın hem toplumun e, ekonomisi hem de sağlığı açısından çok büyük önemi olduğu hiçbir zaman akıldan çıkarılmamalıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de şu anda yürürlükte olan bağışıklama programının amacı aşı ile önlenebilir hastalıkların korunması ve bu nedenle olan mortalite ve mor-, morbidite hızlarının düşürülmesidir. Bu amaçla bugün çocuklarımızda difteri, tetanoz, boğmaca, çocuk felci, hemofilus influenza, Streptococcus pneumonia, e, kızamık, kızamıkçık, kabakulak, hepatit A, e, hepatit B aşılarını düzenli olarak yapıyoruz. Aşılama her çocuk için yaşamsaldır. Her çocuğun sağlıklı ve hastalıksız yaşam hakkı vardır. Bu haklarına saygı göstererek çocuklarımızın aşılarını zamanında yaptırmaya özen gösterelim.